Sen. Duyguların yok senin, sadece kendini düşünen bencil bir yaratıksın. Beni beş dakikada olsa sevdin mi? Söyle bana sevdin mi? Seni ilk gördüğüm andan beri sevmeyi hiç bırakmadım, B bırakamadım, bırakmadım. Ya Ali kafamı karıştırmayın lütfen söyledikleri doğru söyle. Kızım bunların hepsi çok klişe ya. Ali. Tamam. <laughs> aşıksın bana. Ey sen ne bunu biliyorsun ne ne bu ya? Tamam tamam. bana. Bak esas olan aşıksın bana bunu sen de biliyorsun. Hande hayır esas olan kendini bana bırak benden kaçamazsın ne kadar inkar etsen de boş. Hmm. Kendini bana bırak. Bak bu çok gerçekçi. Ya sen sabote etmeye mi geldin? Esas oğlan. Bir gün bana döneceğini biliyordum. Ben seni sevmeyi hiç bırakmadım Hande. Hiç vazgeçmedim. Hande, bir daha vazgeçmek yok aşkım. Yani burada çocuk kıza sarılıyor. Kızın yani benim gözlerimden yaşlar süzülüyor. <gülüyor> Bravo. <gülüyor> Sen mı karıştırıyorsun ya? Zaten zor ezberliyorum. Şimdi gideceğim oraya rezil olacağım. Yok, yok bir şey var, bir şey <laughs> İstersen ben okuyabilirim. Oyuncu musun? Sayılır. Tabii bir mahzun yoksa. Yo, gel. Çok sağ ol seni Allah gönderdi. O zaman ilk başlayalım. Ben de yapıyordum ya. Önemli bir şey yok. İki kaburgasında hafif ezilme var. Ağrı kesicinin etkisinde. Birazdan kendine gelir. Çok yormayın. Geçmiş olsun. Teşekkürler. Aa, doktor bey. Neden yaptın bu savaş? Özlerini açacaksın. burada olduğumu olur mu? Canım sevgilim. Hadi. Aç gözlerini sevgilim. Canım sevgilim. Canım sevgilim. Teşekkürler. Geçmiş olsun. Teşekkürler. Kaza nasıl olmuş acaba? Arkadaşıyla beraber düşmüşler. Yine beyefendi şanslı. Yalnız değil yani? Arkasında bir bayan varmış. Onun durumu daha kötü. Ameliyata aldılar. Kimmiş peki ismini? Melisa. Evet, adı Melisa hastanın. Melisa mı? Evet, Melisa. Onun durumu nasıl peki? Hayati tehlikesi yok bildiğim kadarıyla. Ameliyattan çıktığı zaman doktoruyla görüşürsünüz. ...kızda bir şey olmasa bari. Hayır. Nazlı. Ben şeyden dışarıda bekleyeceğim. Nazlı kalbine söz geçir. İkisi de iyi olacak. İyi olmalarını istiyorsun zaten. Melisa'ya da bir şey olmayacak, olmasın. Ne olur onlara bir şey olmasın lütfen. Lütfen ben yapamam, burada duramam artık. Hayvansın sen. Duyguların yok senin. Kendinden başka hiçbir şey önem vermeyen bencil bir yaratıksın. Ben hazır değilim galiba. Ben çok heyecanlandım. Rahat ol Selincem. Bu deneme çekimi zaten. Ya ben kimle oynayacağım? Benimle. Doruk Bey başrolümüz. Aynı zamanda filmin yapımcılarından. Doruk Bey kusura bakmayın ben sizi... Önemli değil? Hem bence böyle daha doğal oldu. Doruk Bey Almanya'dan geldi. Bu filmde ortak yapım zaten. Gerçekten çok memnun oldum. Ee, o zaman başlayalım. Hı. Selinci böyle geç sen. Burada dur. Hı. Nuruk sen de tam karşısında. Tamam. Hadi bakalım başlayalım tamam. Kayıt. Tamam hocam. Üç, iki, Bir. Kayıtta. Anneciğim. Nasılsın? Neredeyim ben? Ne oldu? Kaza yapmışsın Savaş. Şu anda hastanedeyiz. Ya çok korkuttun bizi be. Deli olan. İyi misin? <laughs> i̇yiyim ben iyiyim. iyiyim. Melisa. Dur yavaş hareket et, canı yanacak. <laughs> Melisa nerede anne? Elinizde şu anda ameliyatta. Nasıl anne o şu an nasıl? Oğlum biz de tam olarak bilmiyoruz. Ameliyattan çıkınca öğreneceğiz. Benim düştü. Ben düşürdüm onu. Oğlum lütfen. Savaş. Savaşçım. Bekle Savaş. Savaş. Savaş oğlum. Oğlum artık. İyi mi Melisa? Nasıl? Oğlum sen niye buradasın? O iyi mi Mert? Bu sefer gerçekten bunu ona yaptın değil mi? Kazaydı Mert, kazaydı. Mert oğlum, sakin ol ne olur. Mertciğim, kazaymış işte. Hadi oğlum, odaya gidelim. Bir dakika, birbirine. dur, dur, dur. Gidin buradan, gidin! Ben bir şey yapmadım Mert. Ben bir şey yapmadım, isteyerek olmadı. Ne işi vardı ablamın senin Niye arkandaydı? Sor, uyandığında kendisine sor. Kendi istedi, sor kendisine uyandığında. Sen niye ayaktasın ha? Bak o içeride yatıyor. Bu sefer gerçekten mi öldürmek istedin onu? Oğlum bak çok üzgünsün. Ne söylediğini bilmiyorsun. Mert. Yalvarırım konuşma böyle kardeşim. Konuşma. Savaşçığım. Biz zaten şu anda hiçbir şey yapamayız değil mi? Anca çıkınca öğrenebiliriz durumunu. Hadi gidelim artık. Git buradan. Git. Tamam. tamam. Hadi Savaş. Hadi oğlum. Nasıl baş edeceğim ben bununla? Baş edemezsin. Lütfen git buradan Zafer. Ben böyle olsun istemedim. İsteyerek olmadı yemin ederim. Böyle mi rahatlatıyorsun kendini? Affet beni Zafer yalvarırım lütfen. Sen kendini affedebilecek misin? Çocuklarım var benim Zafer. Ne yapmamı bekliyorsun? Benim hikayem bitti. Seninki nasıl biteceğine sen karar vereceksin. Vicdanın ne diyor? Ya ben seni duymak istemiyorum, görmek istemiyorum. Git buradan lütfen. Ben yokum. Ya lütfen git. Ne istiyorsun benden? Git. Ne istediğini biliyorsun. Bir gün bana döneceğini biliyordum. Bu yüzden seni sevmeyi hiç bırakmadım anne. Vazgeçmedim senden. Bir daha vazgeçmek yok aşkım.